Merhabalar, bu videomda sizlere Merkür Koç burcu transitinden bahsedeceğim. 11 Nisan 2020 günü Merkür artık Balık burcundaki uzun ziyaretini tamamlayıp Koç burcuna geçiş yapacak ve bu geçiş 27 Nisan 2020 tarihine kadar devam edecek. Biliyorsunuz 2020 başından itibaren hemen hemen Merkür'ün Balık burcu transitini deneyimliyoruz. Merkür'ün Balık burcunda zararlı çalıştığını ve özellikle bizim duygularımızı, zihnimizi bulandırdığını daha evvelki videolarda anlatmıştım. Genelde her birimiz dolaylı yollardan iletişim kurmayı tercih ederken özellikle mistik ve spiritüel alanlarda belli bir ivme kat etmişken aynı zamanda yanlış anlaşılmalara, aldanma ve aldatma enerjilerine de hayli açık olduk arkadaşlar. Şimdi 11 Nisan günü Merkür Koç burcunda transite başlıyor. Bu transit esnasında hangi gezegenlerle ve ne şekilde etkileşim kuracak? Bunun yanı sıra Merkür Koç burcu transitinde nasıl çalışır, bunlardan bahsedeceğim ve akabinde burçlara ilişkin yorumlarımı yapacağım. Biliyorsunuz Koç burcu astrolojinin ilk burcu ve aynı zamanda Mars tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla Koç burcu ve Merkür ikilemini bir araya getirdiğimiz zaman özellikle direkt ve doğrudan bir iletişim zihin yapısını ortaya koyabiliyoruz. Bu doğrultuda bilhassa natal haritasında Merkür Koç burcunda olanlar genellikle iletişim kurarken çok fazla düşünmeden, çok fazla düşünüp tartmadan iletişim kurmayı tercih ederler. Zihinsel oyunlara ve taktiklere onların hayatlarında çok fazla yer yoktur. Bunun yanı sıra öfkeli ve agresif bir dil de kullanıyor olabilirler. Yani kendilerini ifade ederken doğru bir biçimde ifade etmeyip gergin bir enerjiyle veya aşırı coşkulu bir enerjiyle kendilerini ifade ediyor olabilirler. Merkür Koç burcunda olanlar genel itibariyle gerçekten dobra ve dürüst insanlardır ama bu dürüstlük ve dobralık da bazı durumlarda patavatsızlıkla veya kırıcılıkla örtüşebilir, kesişebilir. Buna karşı dikkatli olmakta fayda vardır. Peki Merkür Koç burcu transiti bizi nasıl etkileyecek? Öncelikle bir şekilde yeni girişimler başlatmak için haritalarımızda Koç burcunu temsil etmiş olduğu alanlarda yeni anlaşmalar, sözleşmeler, tanışmalar ve girişimler başlatmak için her zamankinden daha motive ve cesur hissedeceğiz arkadaşlar. Bu cesaretle beraber hayatlarımızda yeni bir girişimin ve yeni bir başlangıcın ortaya çıkması ve bunları elde etmek için çaba gösterirken her zamankinden daha direkt ve daha cesur olmamız gibi durumlar söz konusu olacaktır. 11 Nisan'da Koç burcuna geçiş yapan Merkür ilk görünümünü hemen 12 Nisan tarihinde Satürn'e girmiş olduğu güzel ve destekleyici bir açıyla tamamlayacak. Bu açıda özellikle kalıcı iş birliktelikleri, yakın çevreyle, kardeşlerle, kuzenlerle girişilecek bir iş veya kalıcı dostluklar noktasında güzel bir etki olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir eğitim almak, yeni bir işe başlamak, yeni kararlar vermek, Evlilik, nikah, iş kurmak gibi önemli ve ciddi kararlar vermek adına 12 Nisan günü oldukça şanslı bir süreç olacaktır. 25 Nisan gününe geldiğimizde ise Merkür ve Plüto karesini gözlemliyoruz. Tabii bir öncü burca geçtiği için bir gezegen Oğlak Burcu'nda yoğun biçimde bulunan gezegenlerle de temas halinde olacaktır. 25 Nisan tarihinde ise yani Merkür artık 24 derece Koç burcuna kadar gelmişken ve Boğa burcuna girmeye hazırlanırken Plüto ile sert bir görünüm oluşturacağını görüyoruz. Oğlak burcunun 24 derecesinde bulunan Plüto ve Koç burcunun 24 derecesinde bulunan Merkür arasında bir kare görünüm. Bu da büyük iletişim problemlerini, tartışmaları, aynı zamanda kırıcı ve manipülatif tutumları ön plana çıkarabilir. Burada özellikle 25 Nisan günü tartışmalara karşı dikkatli olmak ve karşı tarafı kırmamak, meydan okuyucu, baş kaldırıcı bir üslupta olmamak önem arz edecektir. Gördüğünüz gibi kısa bir transit ama iki tane önemli görünümü söz konusu olacak bu süreç içerisinde. Peki Merkür'ün Koç burcu transiti burçları nasıl etkileyecek? Şimdi hızlıca onlara değinmek istiyorum. Merhaba sevgili koçlar. Merkür'ün burcunuzda transitiyle beraber her konuda iletişim yeteneğinizi kullanarak insanları ikna etmek, yeni girişimlerde bulunmak, cesaret gerektiren eylemler için ilk adımları atmak mümkün olacaktır. Bu süreçte özellikle çevrenizdeki insanları ikna kabiliyetiniz oldukça fazla olacağı için yeni girişimler adına ve insanları etkilemek adına bu transiti değerlendirebilirsiniz. Sorunlarınızı iletişim kurarak, konuşarak aşacağınız bir süreç olacaktır. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar. Merkür'ün 12. evinizde ziyaretiyle beraber bu transit boyunca 2-3 haftalık süreç içerisinde özellikle spiritüel konular, geçmiş alışkanlıklar, eski ilişkiler, kaçırılan fırsatlar noktasında önemli bir yol kat edebilirsiniz. Özellikle burada belki bu tarz alanlarda, yani metafizik alanları, spiritüel alanlarda araştırmalar, okumalar yapabileceğiniz gibi insanlara yardım sağlayabileceğiniz, insanları düşüneceğiniz ve empati duygunuzun yüksek olacağı süreçlerde deneyimleyebilirsiniz. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler. Merkür'ün Koç burcu transiti sizin 11. evinizde meydana gelecek. Bu da bol bol sosyalleşeceğiniz bir süreci işaret ederken aynı zamanda yeni arkadaşlıklar ve kalıcı dostluklar anlamına da gelmektedir. 11. ev aynı zamanda büyük idealler evidir ve kariyer gelirleri evidir. Bu noktadan bakacak olursak kariyer gelirlerinizi artırmak ve hayallerinizi hayata geçirmek için yeni girişimler söz konusu olabilir ve bu bağlamda belki diğer insanların desteğini de arkanıza alabilirsiniz. Her zamankinden daha cesur, her zamankinden daha net biçimde arkadaşlıklar kurup hedeflerinizi gerçekleştirmek üzere yola çıkacaksınız. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Merhaba sevgili yengeçler. Merkür'ün Koç burcu transitini 10. evinizden alacaksınız. Dolayısıyla kariyer, geleceğiniz, kariyer hedefleriniz, aile büyükleriniz veya patronlarınızla olan ilişkileriniz ön plana çıkacak. Bu süreçte özellikle üstlerinizle olan ilişkileri doğru iletişim yollarını kullanarak tolere edebileceksiniz. Yalnız zaman zaman Merkür'ün Koç burcunda bulunmasından dolayı düşünmeden konuşmak, ilerisi için yanlış hamleler yapmaya sebebiyet verebilir sevgili yengeçler. Kariyerinizde yükselmek için yeni kişilerle kontak kurarken özellikle sizden daha güçlü kimselerle tanışacaksınız ve güzel kariyer olanakları ve imkanları yakalayacaksınız. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Merhaba sevgili aslanlar. Merkür'ün Koç burcu transitini 9. evinizden alacaksınız. Bu da seyahatler, eğitimler, hukuksal meseleler evidir. Tabii ki şu sıralar seyahat etme imkanınız çok fazla olmasa da özellikle yurt dışı bağlantılı ve yurt dışında bulunan arkadaşlarınızla, belki dostlarınızla bol ve sık görüşmeler yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra yeni araştırmalar, yeni hedefler ve yeni ilgi alanları da hayatınıza eklenebilir. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar. Merkür'ün Koç burcu transitini 8. eviniz üzerinden alacaksınız. Bu da ortaklaşa paralar, büyük meseleler, eşin maddi durumu ve psikolojik altyapılı konuları göstermektedir. Bu bağlamda eşinizin maddi durumuyla alakalı gelişebilecek yeni durumlar söz konusu olabileceği gibi başkalarıyla beraber paylaştığınız sorumluluklar noktasında ciddi destekler alabilirsiniz. Özellikle uzun süredir devam eden hukuksal süreciniz veya bir kangren olmuş konu varsa bu konuda da artık fikrinizi cüretkar bir biçimde ifade edebileceğiniz bir süreç söz konusu olacaktır. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Merhaba sevgili teraziler. Merkür'ün Koç burcu transitini 7. evinizden alacaksınız. Dolayısıyla ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler oldukça ön planda olacak. Bu süreçte belki uzun süreli ilişkilerinde problemler yaşayan bir terazi burcuysanız iletişim kurmak isteyeceksiniz ama burada bilhassa kırıcı olmamaya ve düşünerek konuşmaya daha çok dikkat etmeniz gerekmekte. İlişkilerinizdeki sorunları konuşarak halledebilme imkanı yakalayabileceğiniz gibi evlilik kararları, yeni ortaklıklar gibi konularda gündeme gelebilir. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler. Merkür'ün Koç burcu transitini 6. eviniz üzerinden alacaksınız. Bu da iş hayatınız, günlük rutinleriniz, sağlığınızla alakalı konuların daha çok zihninizi meşgul edeceğini göstermekte. Beraber çalıştığınız arkadaşlarınızla, özellikle ekibinizle beraber daha büyük kontaklar içerisinde olabilirken belki bir iş değişikliği veya iş sonlanması veya başlangıcı gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Sağlıklı yaşam adına araştırmalar yapabilir ve bu konuda kendinizi günlük alışkanlıklarınızı yeniden düzenlemek adına organize edebilirsiniz. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar. Merkür'ün Koç burcu transitini 5. eviniz üzerinden alacaksınız. Bu da özellikle kısa süreli aşk ilişkileri, çocuklarla alakalı gündemler, sizi heyecanlandıracak yeni gelişmeler demektir. Özellikle sanatsal konularda ve kendi yeteneklerinizi ortaya çıkaracağınız alanlarda da doğru kişilerle bir arada olabilirsiniz. Dediğim gibi yalnız olan yay burçları için ise güzel bir aşk haberi gündemde olabilir. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Merkür'ün Koç burcu transitini 4. eviniz üzerinden alacaksınız. Bu da özellikle bu transitin sizin için ayrıca bir özel önemi olduğunu göstermekte. Çünkü 4. ev köşe evlerden biridir. Aile ilişkileridir, aile büyükleridir, evimiz, yuvamız, güvenliğimizdir. Bu bağlamda daha ziyade zihniniz, eviniz, aileniz, yuvanız, aile büyükleriniz gibi konular üzerinde olacaktır. Belki ev alımı, satımı, yer değişikliği gibi gündemlerde aklınıza gelebilir. Uzun vadeli olarak bu planları da hayata geçirebilirsiniz. Bunun yanı sıra aile içi iletişimin artacağı ancak aile içi iletişimde aşırı dobra ve aşırı direkt olmanın zararlarını görebileceğiniz bir süreçte olabilir. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar. Merkür'ün Koç burcunda ziyareti 3. evinizi hareketlendirecek. Yakın çevre ilişkileriniz, kardeşleriniz, kuzenlerinizle olan ilişkileriniz oldukça ön plana çıkacak. Ancak bu süreçte doğrudan ve direkt olan iletişim üslubunuz zaman zaman sıkıntılara yol açabilir. Buna karşı dikkatli olmakta fayda var. Bununla beraber yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler ve kontratlar anlamında da oldukça istekli ve girişimci olacaksınız. Bu süreçte karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek isteyeceksiniz. Sadece biraz düşünüp ondan sonra adım atmakta fayda var sevgili kovalar. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balıklar. Merkür'ün Koç burcu transiti ikinci evinizde harekete geçiyor olacak. Bu da parasal konuları gündeme getiriyor. Para kazanmak için, kaynaklarınızı artırmak için, maddi imkanlarınızı zorlamak için oldukça motive olacaksınız. Bu süreçte belki ek bir gelir veya yeni bir iş imkanı gibi fırsatları kovalamak isteyeceksiniz. Çünkü ödemeler, borçlar, gelir gider dengesi gerçekten son zamanlarda hayli önemli bir hal alacak sizler için sevgili balıklar. Ancak yeni girişimler ve yeni iş başvuruları ve kaynaklarınızı artırmak konusunda da birçok fırsat yanınızda olacaktır. Umarım güzel bir transit olur sizler için. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Merkür'ün Koç burcu transitini sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir transit olur bizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık almak isteyen ve bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresinden bana ulaşabilirler. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir transit diliyorum sizlere. Hoşçakalın.